Kaşıkla 6 kişilik. Pişirme süresi orta ateşte 25 dakika. Malzemeler: 2 yemek kaşığı tereyağı, 150 gram hazır mantı, 150 gram haşlanmış nohut, 1 yemek kaşığı domates salçası, 100 gram dana eti, 4 su bardağı sıcak et suyu, 1 adet et su tablet ile hazırlanmış, 1 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı nane. Terbiyesi için 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 adet limon suyu, 1 adet yumurta sarısı. Püf noktası: Terbiyenin kesilmemesi için sıcak çorba ile ılıştırarak azar azar ilave etmeye dikkat edin. Pişirme önerisi: Kıvamını damak tadınıza göre ayarlayabilir, tavuk eti ve tavuk suyu ekleyerek de hazırlayabilirsiniz. Yemeğin yapımı: 100 gram dana etini küçük parçalar halinde doğrayın. 2 yemek kaşığı tereyağını bir tencerede eritin. Etleri renk alana kadar soteleyin. Kavrulan etlere 1 yemek kaşığı kadar domates salçası ekleyin ve 2 dakika kadar kavurma işlemine devam edin. Ardından 1 adet et su tablet ile hazırladığınız 4 su bardağı sıcak et suyunu tencereye aktarın. Etler iyice yumuşayana kadar yaklaşık 10 dakika kadar kaynatın. Çorbanın terbiyesini hazırlamak için 3 yemek kaşığı yoğurdu, 3 yemek kaşığı unu, 1 adet yumurta sarısını ve 1 adet limon suyunu bir çırpıcı yardımıyla karıştırın. Kaynayan suya 1 çay kaşığı tuzu, 150 gram hazır mantıyı, 150 gram haşlanmış nohutu ve 1 yemek kaşığı naneyi ekleyin. Mantılar açılana kadar orta ateşte 5 dakika kaynatmaya devam edin. Ardından ayrı bir kapta hazırladığınız terbiye karışımının içerisine hazırladığınız çorbadan bir kepçe ilave ederek karıştırın. Terbiye karışımını azar azar ilave ederek tencereye ekleyin ve karıştırın. Yaklaşık 2 dakika kadar daha pişirdikten sonra sıcak olarak servis edin. Afiyet olsun.